Size bu videomda Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hayatını anlatacağım. Yakup Aleyhisselam adı Kur'an-ı Kerim'de on altı defa geçer. Kur'an'da kendisinden hem Yakup hem de İsrail diye bahsedilmektedir. Medyen'de ve Şam'da doğduğu ve zayıf yapılı, ağırbaşlı, uzun boylu, güzel yüzlü bir kişi olarak rivayet edilir. Hazreti İshak'ın oğlu olan Yakup Aleyhisselam Filistin civarında Kenan diyarında yaşayan İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. İsrailoğulları ona soyundan gelmektedir. Yakup diğer manada Seffatullah, Allahu Teala'nın saf ve temiz kıldığı kulu demektir. Kur'an-ı Kerim'de Yakup Aleyhisselam güçlü bir iradeye, keskin bir zekaya sahip, salih ve hayırlı, dürüst ve temiz zürriyetli bir insan olduğundan bahsedilir. Yakup Aleyhisselam dünyanın dayısının büyük kızı Laya ile evlendi. Ardından yedi sene dayısına hizmette bulunarak küçük kızı Rahil ile de nikahlandı. Yakup Aleyhisselam tabi bulunduğu şeriatte iki kız kardeşi bir nikah altında bulundurmak caiz idi. Hazreti Yakup Layla'dan altı, cariyelerinden dört, Rahil'den de iki oğlu oldu. Rahil'den uzun bir müddet çocuğu olmamıştı. Rahil Allahu Teala'ya iltica etti ve ona Yusuf'u bahşetti. Hazreti Yakup'un on iki çocuğu olmuştur. Ardından Bünyamin doğdu. Bu doğumun kırkında Rahil vefat etti. Yakup Aleyhisselam Yusuf'un doğduğu sene peygamberlikle vazifelendirildi. İnsanları tevhid akidesine davet etmeye başladı. Kendisine Kenan diyarı ailesinden çok kimse iman etmiştir. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'un alnındaki nübe, nübüvvet nurunu görmüş, bunun için ona daha fazla ihtimal göstermişti. İşte babalarının bu meyil ve muhabbeti Yusuf ve diğer kardeşlerinin hasetlerine sebep oldu. Gün geldi bu hasetten bardağı iyice taştı ve kardeşlerini kuyuya attılar. Yusuf peygamberi kuyudan çıkaran kişiler onu köle olarak satmış ve ardından zindana düşmek gibi musibetlere uğramıştı. Kıtlık sebebiyle Yakup Aleyhisselam de Yusuf'un öz kardeşi olan Bünyamin'i yanında alıkoyarak diğer oğullarına erzak almak için Mısır'a gönderdi. Ve Yusuf Aleyhisselam bir defaya mahsus erzak verdi. Hazreti Yakup Aleyhisselam oğullarına şöyle nasihat ederdi. Şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi kazaya üzerinizden gideremem. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben ancak ona güvenip dayandım. Tevekkül edenler yalnız ona güvenip dayanmalıdırlar. Yakup Aleyhisselam evlat acısı ile evlat ihaneti ile imtihan edilmiştir. Oğlu Yusuf Aleyhisselam acısı dolayısıyla ağlamaktan gözleri kapanmış, ama olmuştur. Hazreti Yakup Aleyhisselam kırk sene boyunca ağlamıştır. Yakup Aleyhisselam o zamanlar oğlu Yusuf'un Mısır azizi olduğunu bilmiyordu ve mektup yazdı.
Biz başına birçok belalar gelmiş bir sülaleyiz. Ceddim İbrahim Nemrud'un ateşiyle müptela kılındı. Sabretti. Allah onu selametle ulaştırdı. Babam da başka bir iptilalara imtihan edildi. Sabretti. Allah ona mükafat verdi. Bana gelince ben de oğlum Yusuf'u kaybettim. Onun ayrılığından ağlaya ağlaya gözlerim görmez oldu. Belim büküldü. Yanında rehin tuttuğun oğlumu kendine kendimi teselli ediyorum. Onun hırsızlık ettiğini söylemişsin. Bizim neslimizde olan hırs, olan hırsızlık yapmaz. Biz hırsız doğurmayız. Onu bana iade edersen edersin. Eğer etmezsen sana öyle bir beddua ederim ki yedi bahtın evladını tesir eder demiş. Yusuf Aleyhisselam bu mektubu alınca ağladı ve o da şu cevabı yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Mısır Azizi'nden İsrail Yakup'a. İsrailli Yakup'a. Ey yaşlı kimse, mektubun geldi, okudum ve mühtevasını anladım. Orada salih babalarından bahsedip her birinin belalara düçar olduklarını ve sabrettiklerini yazıyorsun. Onlar nasıl iptilalara sabrettilerse sen de öyle sabret vesselam yazmıştır. kırk sene sonra sonunda oğlu Yusuf ile birleşmişlerdir. Rivayete göre Yusuf Aleyhisselam oğluna kavuş e, Yakup Aleyhisselam oğluna kavuştuktan sonra gözleri açılmıştır. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam ile buluştuktan sonra ailesiyle Kenan diyarından Mısır'a hicret etmiştir. Rivayete göre Hazreti Yakup Mısır'da oğlu Yusuf Aleyhisselam'ın yanında yirmi dört sene kaldıktan sonra vefat etmiş ve vasiyeti üzerine naaşı Şam'da defnedilmiş bulunan babası İshak Aleyhisselam'ın yanına gömülmüştür. Başka bir rivayete göre yüz kırk yedi yaşında vefat eden Yakup Aleyhisselam vasiyeti gereği Filistin El-Halil'de Mekpala İbrahim Aleyhisselam'ın ve karısı Sare, İshak Aleyhisselam'ın ve karısı Rebeka ile kendi karısı Lea'nın bulunduğu yere defnedilmiştir.